Merhaba sevgili takipçilerimiz. Shea yağı Afrika'daki shea ağacından çıkan ceviz veya fındığın ezilmesiyle elde edilen bir yağdır. Yüksek miktarda antioksidan özelliğine sahiptir. Akne ve egzama gibi hastalıkların belirtilerini yok eder. Yine ciltteki kuruluğa bağlı oluşan kaşıntıların giderilmesinde çok faydalıdır. Shea yağı çok iyi bir tırnak bakım yağıdır. Tırnağın derisini ve kökünü beslediğinden dolayı tırnak kırılmalarının önüne geçer. Göz altındaki morluklar ve göz altındaki torbaların hem oluşumunu önler hem de var olan sıkıntıların giderilmesinde çok faydalıdır. Saç diplerini nemlendirir, saçların çok daha canlı ve güçlü şekilde çıkmasını sağlar. Shea yağını saçlarınıza direkt masaj şeklinde uygulayabildiğiniz gibi farklı saç bakım yağlarıyla birlikte karıştırarak kullanabilirsiniz. Yine shea yağını cildinize direkt masaj olarak uygulayabildiğiniz gibi farklı cilt bakım yağları ile birlikte doğru ölçülerde kullanabilirsiniz. Doktor kontrol ve önerileri ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dilerim.